Zübeyde Zümrüt, siz nasıl bakıyorsunuz? Yani dokuz Ekim'de Türkiye tek başına böyle bir komplo gerçekleştirebilir miydi yani? Çünkü Türkiye'nin işte o dönemde generali Suriye sınırına gitti. Orada Suriye'yi tehdit eden bir konuşma yaptı. Daha sonra Ecevit hatta şeyi söylemişti. Öcalan'ı neden bize verdiler biz anlayamadık. Bu konudaki fikriniz nedir? Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Ya doğrusu işte dokuz Ekim komplosu sadece böyle Türkiye'nin kendi başına organize ettiği bir komplo değil, adı üzerinde uluslararası komplo, yani Kürtlere karşı dokuz Ekim öncesi yapılan bu uluslararası komplonun uluslararası güçler de bu işin içinde ve uluslararası güçlerin bu komployu hedeflerken bir taraftan da Kürt soykırımını aslında hedefliyor. Kürt soykırımının işte Kürt halk önderini işte uluslararası komployla alıp Türkiye'ye teslim etme noktasında bu konuda diğer bastırılmış isyanlar gibi bu çıkışta Kürt Özgürlük Hareketi'nin ve Kürt halkının bu şekilde bastırılacak ve bu soykırımın işte Kürt soykırımının hedefi ve Kürtleri bu şekilde soykırımdan geçireceği konusunda da aslında bir hedefti. Yani dokuz <clears throat> Ekim komplosu ve öncesi sadece dokuz Ekim işte getirip önderliği Türkiye teslim etme noktasında bu sadece Türkiye'nin işte öyle bir gücünün olmadığı, defalarca işte bunu biz basın yoluyla tartıştık, dile getirdik, ifade ettik ve sonuç itibariyle de e, bunu tespit ederken de Türkiye'nin öyle bir gücü yok. Önderliği gidip işte alıp gelip Türkiye'de e, yirmi yedi yıl işte e, İmralı sistemde, İmralı sisteminin altyapısının hazırlanmasına kadar bu uluslararası güçlerin aslında bir fikriyatıdır. Yani iş, için içerisinde sadece Türkiye'nin olmadığı doğrudur. Yani o dönem kendi açıklamalarında da yani doksan dokuzda önderliği Türkiye'ye getirdiklerinde yani Kürtler zaten bir kara gün olarak ilan ettiler ve bu kara günün aslında o dönemin işte yüzlerce gencin, binlerce insanların sokağa çıkıp ve o, o mücadeleyi yürütme, siz günümüzü karartamazsınız, güneşimizi karartamazsınız noktasına şiarıyla yola çıkarken aslında yirmi altı yıl ve yirmi yedinci yılına girerken bir ayağı İmralı direnişi, diğer taraftan da aslında toplumsal direniş, toplumsal mücadele o kara günü aslında aydınlattı yani.
Evet.
E, bu Türkiye'nin öyle bir yeteneği, öyle bir çabası, önderliği getirip Türkiye'de rehin alması konusunda uluslararası güçler dışında böyle bir gücün olmadığını e, bu nettir. Bugün de eğer bu tecrit hala devam ediyorsa aslında bu sadece Türkiye'nin aldığı bir karar tek değil. Hala da uluslararası komplo ve uluslararası komplonun dokuz Ekim'de verdiği karar verenlerin e, bir devamıdır. Yani bugün o güçler e, bu karardan vazgeçerlerse, geri adım atarlarsa, bu konuda Türkiye üzerinde ciddi bir basınç oluştururlarsa bu komplonun sona, yani hem tecrit sistemin kalkması hem İmralı sistemin ortada kalkması Türkiye'nin buna karşı direneceği bir gücünün olmayacağını.
Evet. Şimdi tabii devam edeceğiz, konuşacağız. Ee, şimdi Zübeyde Zümrüt tabii dokuz Ekim doksan sekizde e, İlk Suriye'den çıktığı zaman her, Mahmut'un dediği gibi hiçbirimiz bunun on beş Şubat'ta bin dokuz yüz doksan dokuzda, yani yüz otuz altı gün sonra Kürt Halk Önderi'nin Kenya'da, Nairobi'de kaçırılacağını ve esir düşeceğini düşünmüyordu. Doğrusu ben o zaman televizyondaydım, günlük programlar da yapıyorduk. Hiçbirimizin fikriyatında böyle bir şey yoktu. Yani son birkaç gün hariç, onu söyleyebilirim. Ee, ama o, o dönemde Kürt halkı yani esir düştükten sonra nasıl hissetti insanlar? Kürtler nasıl bir ruh hali yaşadı? Nasıl bir kırılma oldu toplumda?
Ya tabii o dönem e, bizde şey dedik, ben kendim Ahmet'teydim. doksan dokuz sabahı ilk işte zaten akşamdan aslında bir şeyler dönüyordu, gidiyordu, geliyordu. <clears throat> O an e, ben de o çalışan, birlikte çalıştığımız arkadaşlar da vardı. Sabah başka bir planlama vardı aslında. E, yani sabah o televizyonu açarken e, ilk aldığımız haber gerçekten hepimiz kendimizi sokaklara attık yani.
Evet.
Ama bu sanki toplum üzerine e, kara bir bulut gibi çöktü, yani çökmüştü. Ama bu kara bulutun diğer bir taraftan da toplumun, halkın, yani ben bunun Ahmet'te biz gördük. Zaten aynı gece de e, birçoğumuz yüzlerce e, arkadaş çalışan, o dönemin parti çalışanı, işte yurtseverler gözaltına alındı. Yani yüzlerce insan o zaman Ahmet'in işte polis okulunun orada, çevik kuvvetin orada büyük bir salonlarda insanları toplayarak herhangi bir şey gelişmesin, yani eylem gelişmesin noktasında. Ama o yetmedi. Yani o gün anneler yalın ayakla ilçelere, kurumlara, sokaklara e, o kara bulutun nasıl gidertecekler noktasında ciddi bir direniş içerisindeydiler. Yani mücadele içerisindeydiler. Tabii ki hani şey olarak ciddi bir şey oluşturmuştu toplum, halk, e, halkın üzerinde, özellikle annelerin, kadınların, gençlerin bu noktada ki oydu ki yüzlerce genç kendi bedenini ateşe verdi. Yani o bir mesajdı, o bir kabul etmemeydi, bir direnişti, bir mücadeleydi. Yani siz irademizi teslim alamazsınız. Bu konuda ciddi bir şey vardı. E, yarattığı toplum üzerinde, ama bu e, devletin işte diyelim ki e, e, bunun kararını veren e, akıl bunu tahmin etmedi. Yani hani toplum aslında kendi iradesine ne kadar sahip çıktığını, önderliğine nasıl sahip çıktığını, bunun kararını verenler bunu tahmin etmiyordular yani.
Evet.
Aslında kendileri de o dönem e, bir şok geçirdiler. Yani bir e, kendi iradesi için bir toplum bu kadar kendi, yani ötesi yok, kendi bedenini ateşe veren e, gençler oldu, kadınlar oldu. E, dünya tarihinde hiçbir yerde görülmemiş bir şey. E, bu komplonun aslında o toplum üzerinde çöken kara bulutu o zaman e, halk direnişi ve ke, yüzlerce gencin kendi bedendeki ateşle e, bunun aydınlattı, yani aydınlattı. Bir taraftan işte gözaltılar, halkı işte bir arada toplama, e, bu direnişin daha fazla büyümemesi noktasına gerçekten o günün e, psikolojik ruh hali E, çok apayrı bir şeydi. Yani Kürt halkı üzerinde, Kürt toplumu üzerinde çok farklı, özellikle Kürdistan'da, Batı'da, her tarafta e, yediden yetmişe insanlar ayaktaydı yani.
Peki Zübeyde, yani ilk başta yani Sayın Öcalan İmralı'dan yeni fikirlerini söylediği zaman toplum bunu, yani kadınlar, gençler, diyelim ki sivil siyasette çalışan sizler nasıl karşılandı o zaman? Yani yeni şeyler duyuyorsunuz, yeni bir takım açılımlar var, yeni bir takım paradigmasal fikirler geliyor İmralı'dan. Bir şaşkınlık mı, bir kabul etme mi, bir tartışma mı uğraşı nasıl e, algıladınız o zaman?
Ya biraz önce Mahmut da şey ifade etti, hani o doksan dokuz günün işte ertesi sabaha kalkma, insanların ne kadar umutsuz olduğunu vesaire. Aslında o süreç e, geçtikten sonra başkanla yapılan görüşmeler ve işte dışarıya gelen yeni fikirler aslında yeniden umuda doğru toplumu, halkı, kadınları bizim üzerimizde yeni bir umut oluşturdu. Yeni bir gelecek açısından, geleceği nasıl yani inşa edeceksin noktasına aslında o fikirlerle yeniden e, toplum, halk, halklar kendini onun etrafında toparladı yani.
Evet.
Bugünkü yani içinde işte önderliğin başlattığı süreçle birlikte aslında yirmi yedi yıllık bir fikriyattır. yirmi yedi yıllık yani hani geçmişte ben İmralı sisteminden yirmi yedi yıl esaretinden bu yana İmralı Adası'nda o tek işte kişilik yerde e, düşünsel olarak, paradigmasal olarak e, ne kadar ürettiğini, fikirsel olarak ne kadar hani toplum üzerine etki yarattığının aslında bugün sonucudur. Yani o gün işte hukuk bitti, özgürlük kazanacak noktasına aslında özgürlük kazanacak şiarı yirmi yedi yıl önce söylediği söz bugün işte içinde bulunduğumuz e, süreç ve dönem aslında özgürlük kazanma dönemidir. Yani gerçekten o gün hukukun bittiği gündü, hukukun söyleneceği gün bitmişti.
Evet.
Ama siyaset ve özgürlük kazanacak noktasında yeni bir şeyle başlatılıyor. Bu toplum üzerinde ciddi bir e, motivasyon, perspektif ve örgütlenme perspektifi, yani yeni yaşam perspektifi oluşturdu yani.
Pozitif motivasyon.
Bu kadın kendini içinde gördü, gençlik kendini içinde gördü, farklı halklar kendisini içinde gördü ki bugün onun için bugün işte önderliğin bu kadar paradigması ve düşüncesi, felsefesi diyelim ki dünya üzerinde, dünya halkları üzerinde etki yaratmıştır. Bu etkinin bir nedeni de sadece Kürt halkı e, tek değil, tüm halklar üzerinde yani ciddi bir etki yarattı ki yani onun mücadelesi o dönemde kendi görüşmesinde de aslında şeyi söylüyor. Yani yirmi yedi yıllık İmralı direnişi mücadelesi ve dışarıda toplumsal mücadele hattının halkları nasıl ördüğünü aslında diyor. Ben idam masasından diyor, yani önderlik idam kararı alınmıştı. Tarihte de işte Şeyh Said döneminde diğer Kürt Yani o, o direnenlerin hepsi tavsiye edildi.
Liderler hepsi tasfiye edildi.
Hepsi idam, diyor ki ben idam masasından müzakere masasına çektim bu süreci. Aslında bu da topluma verilen e, yani yeni bir umut, yeni bir geleceğe dair, özgürlüğe dair e, geleceğe ciddi bir umut olduğunu ifade etmek istiyorum.
Evet tabii. Zübeyde, sen nasıl bakıyorsun yani bu uluslararası güçlerin İmralı tecrit sistemindeki yeri bakımından? Ee, şimdi eskisi kadar etkin midir sence artık, yani e, etkileri var mı yoksa hala bu etki baş, ilk baştan itibaren devam mı ediyor? Yani işte Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi'nin, S P T'nin bu konudaki tutarsızlığını nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Yani e, İmralı sistemin devam ediyor aslında. İmralı sistemin kendisi zaten bir işkence sistemidir. Yani onu inşa ederken, onu oluştururken
Ve şu soru şu, yani şu anda görüşmenin olup, olup olmaması bu bunu e, bu, o, bu
o, oraya gel. Evet, yani çok böyle tamam görüşmeler var, heyetler gidiyor, avukatlar işte son görüşme avukat heyeti gitti. Uzun dönemdi ki avukatlar görüşmeye gidilmemişti, görüşme yapılmamıştı. Ee, ki şeydir yani bu son bir yıldır tam senesi bitti ki görüşme başlatıldı. İşte daha önce aile görüşmesi, sonra heyetlerin işte Bahçeli'nin yaptığı açıklamayla birlikte heyetin gidip görüşülmesi.
evet.
Dolayısıyla bu sistem ortadan kaldırılmış anlamına gelmez. Aile görüş, görüşmesi de devam ederse de şayet şu anda niyetinde devlet istediği zaman yani e, heyet gidip görüşebiliyor. Devlet istediği zaman aile görüşmesini yapabiliyor. Devlet istediği zaman avukatlar yani gidebiliyor.
Bunu her zaman kapatabilir bu kapıyı.
Bu evet yani bu kapılar her an kapatılabilir. Yani bu devlet istediği zaman yapabiliyor, sana o kapıyı açabiliyor. İstemediği zaman da bu kapıları açıyor. Şimdi burada uluslararası güçlerin rolü ne ve C P T'nin rolü ne? Aslında burada İmralı sistemi kendisi bir işkence sistemi ama yirmi yedi yıldır C P T buna aslında göz kapattı. C P T işte bir e, şeydir, siyasi kararın e, denetimin altında kaldı. Yani bir verdikleri karar bile siyasi bir karar olduğunu e, e, ifade ediyorum.
Evet.
E, diğer bir konu işte uluslararası güçlerin e, tecrit, şey, İmralı sisteminin üzerindeki e, rolü ne? Bu kendileriyle bağlantılıdır. Uluslararası güçler bugün istese, C P T bugün istese, Avrupa Konseyi bugün istese, A H İ M bugün istese, e, İmralı sistemi diye bir sistem kalmayacak, yani ortadan kalkacak. Dolayısıyla bu hem siyasi ilişkiler hem ekonomik ilişkiler ve bu ülkelerin birbirleriyle olan ilişkilerdir, çıkar ilişkileridir, siyasi ilişkilerdir, ticari ilişkilerdir, politik ilişkilerdir.
Evet.
Bunun içinde birçok işte kendi e, çıkar ilişkilerinden dolayı İmralı sisteminin işte bugün devam ediyor. Bu İmralı sisteminin e, ne kadar görüşme de olsa, ne kadar bir süreç başlatmışsa da İmralı'da şu anda devam ediyorsa da e, bizim açımızda, toplum açısından, halklar açısından e, ve aslında insanlık açısından, hukuksal açısından da bu sistem e, bir e, tecrit sistemidir yani İmralı sistemi kendisi yani.
Evet. Şuna gelmek istiyorum. Zübeyde Zümrüt, bu turu sen de başlatalım çünkü bu önemli.
Şimdi on Ekim iki bin yirmi üçte Abdullah Öcalan'a özgürlük ve Kürt sorununa çözüm hamlesi başlatıldı. İsmi buydu. E, yetmiş dört ülkede sanıyorum bir ilk e, e, aynı saatte aynı anlamda açıklamalar yapıldı. E, hamleye birçok insan katıldı. Yani yani ilk kez e, Sayın Öcalan'ın İmralı'da esir tutulan, rehin tutulan bu yana bu çapta bir e, kampanya başlatıldı. İlk önce kampanya fikrinin ve o dönemi biraz anlatır mısın? Neden böyle bir kampanya ve ilk başta nasıl bir etki yarattı bu kampanya?
Ya biz bunu ilk tartışan tabii ki e, yani yirmi yedi yıldır Kürt halkı diyelim ki bir özgürlük mücadelesi, önderliğin özgürlüğü için mücadele etti ve mücadele yürütürken birçok kampanya yapıldı.
Evet.
Bu biz de tartışırken bu kampanyaların kimi deneyimleri oldu, tecrübeleri oldu. Ama bu küresel çapta başlattığımız hamle küresel çapta ve biz aralıksızlık, aralıksız devam edeceğiz bunu. Sadece bu bizim tek fikriyatımız tek değildi. Çünkü nihayetinde işte o yirmi dört nokta planlaması yapılırken dostlarla birlikte yapıldı. Önder Apo'nun etrafında evet, evet yetmiş dört ülke ve yetmiş dört aslında bu yüz iki yerde aynı gün eş zamanlı açıklama yapıldı.
yetmiş dört, yetmiş dört nokta, evet. Yapıldı. Evet.
Ee, bizim planladığımızın üstüne çıktı. Dolayısıyla bu sadece bizim bir fikrimiz tek değildi elbette ki, ama artık Önder Apo öyle bir dost ordusunu oluşmuştu ki etrafında. Bu sadece işte dost oluşma, işte fiziki bir arada olma meselesi tek değildir. Düşünsel olarak ve paradigmasıyla dostların üzerinde yarattığı aslında etki. Yani bu fikriyatın, bu düşüncenin cezaevinde kalmaması gerekir. Yani e, rehin tutulmaması noktasında böyle bir karar aldık, böyle bir planlama aldık, böyle bir planlama yapıldı. Dostların, dostların öncülüğünde yapılan aslında bir küresel çapta bir hamle ve bu hamle gittikçe de büyüdü aslında. Büyürken kendisiyle birlikte aslında daha çok farklı kesimleri bu hamlenin bu hamlenin içerisine kendileri de katıldı. Yani bugün e, her gün neredeyse işte bir dost, her gün üç dört tane dost Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü e, konusunda röportaj veriyor, açıklama yapıyor. Kimi dostlar bizimle birlikte işte bu hamleyi büyütme açısından, örgütlenmesi açısından, toplumsal ayağını örme açısından ve diplomatik çalışmaları yürütme noktasında da bu çalışma içerisinde yer alıyor. E, tabii ki yani geçmiş pratik ve deneyimlerimizden de yola çıkarak böyle bir e, planlama yaptık. Geçmişte işte yürüttüğümüz çalışmaların ne kadar sonuç aldı, ne kadar sonuç almadı noktasında e, birçok <clears throat> kampanya sonuç aldı. Edibesi hamlesi vardı. E, e, özgürlük hemen şimdi, şimdi kampanyası vardır farklı farklı isimlerle. Ama bu Önder Apo'ya yani özgürlük Kürt sorununa demokratik çözüm şiarıyla aslında bugün belki İmralı kapılarının açılmasının e, bir sonucudur. Yani bu hamlenin iki yıl içinde yapılan birçok eylem etkinlikler oldu. Yani dostlar öncülüğünde diyelim ki yapılan hem diğer bir taraftan e, diplomatik çalışmalar yürütüldü, diplomasi faaliyetleri yürütüldü, birçok konferans yapıldı. Diyelim ki birçok işte eylem etkinlikler yapıldı e, ve önderlikle buluşma kampanyası başlatıldı.
Evet.
Bu hala da devam ediyor. Dolayısıyla bunun e, gerçekten bu özgürlük hamlesinin tecritin kapısını araladığını diyebiliriz yani.
Diyebiliriz. Şimdi o, bundan sonra nasıl yürüyecek onu konuşacağız ama ondan önce de Sinan'a sormak istiyorum.
He.
Üçüncü yıla giriyoruz yani özgürlük hamlesi devam ediyor çünkü siz de söylediniz, Mahmut da buna dikkat çekti. Aslında biz çok kampanya gördük ama ilk kez böyle bu kadar geniş katılımlı, sürekli ve hedefi olan, yani hedefe kilitlenmiş bir kampanya şahit olduk. Üçüncü yılda ne olacak şimdi? Üçüncü yılda hamle nasıl devam edecek? Yani bu Abdullah Öcalan özgürlüğü ve Kürt sorununa çözüm hamlesi nasıl devam edecek?
Ya biz e, hamle devam ediyor. Yani iki, ikinci yılımızı geride bıraktık, üçüncü yıla girdik. Gerçekten istikrarlı bir mücadele yürütüldü yani. E, bu böyle de devam edecek. Önder Apo fiziki özgürlüğü gerçekleşmeyene kadar, sağlanmayana kadar devam edilecek. Yani ben biraz önce de ifade ettim. Bu mesele bir heyetle gidip heyetin görüşmesi tek değil. Yarın öbür gün farklı farklı heyetler de gidebilir. Ama biz heyet olarak, bir Kürt kadını olarak da aslında dünya halkları da artık önderlikle buluşmak istiyor. Yani görüşmek birebir, yani özgür bir ortamda, özgür bir mekanda buluşmak istiyor. Onun için bizim bu hamlenin, yani özgürlük hamlesinin devam edileceği, yani şey açısından devam edecek. Üçüncü yılda da son iki yılda, önceki iki yılda da yaptığımız çalışmaların kat ve katını büyüterek yani biz bu çalışmayı yürüteceğiz. Bunu yürütürken yine bunun içerisinde işte bizim diplomasinin kimi planlaması var. Bizim toplumsal alanın kendi planlamamız vardır. Bu konuda toplumsal ayağını nasıl büyüteceğiz? Toplumsal ayağını büyütürken toplum bu özgürlük hamlesine e, sahiplenmesi, güçlü bir şekilde sahiplenmesi gerekir.
Evet.
Yoksa bu konuda eğer tecrit gerçekten e, bir nebze de olsa kırıldıysa, e, ilk aile görüşü, e, görüşü olduğunda hep hepimizin üzerinde nasıl bir umut yarattıysa, etki yarattıysa, bu konuda demek ki mücadeleyle biz önderliği, yani mevcut olan İmralı sistemini de ortadan kaldıracağız. Yani bu mücadeleyle ancak olur. Önümüzdeki dönem bir dizi işte diyelim ki yine konferanslar vardır. Ee, diğer bir taraftan hukuk mücadelesi verilecek. Hukuk, hukukçu arkadaşların buna dair çalışması var. Ee, yine bizim önümüzde işte diyelim ki e, Yarın on Şubat, dokuz Şubat komplosuyla ilgili ayın on birinde Avrupa'nın birçok ülkesinde, birçok kentinde kadın öncülüğünde, kadın hareketi öncülüğünde yürüyüşler olacak.
Evet.
Cumartesi günü birçok Avrupa ülkelerinde, kimisinin kimi yerlerde yarın olacak ama büyük oranda cumartesi günü yürüyüşler olacak kadın öncülüğünde. Yine biz kendi önümüzde, yani asıl geçen iki yıl içerisinde yaptığımız Köln'de iki büyük yürüyüş vardı yani. Bu iki büyük, büyük yürüyüş aslında çok ciddi bir etki yaratmıştı. Yani hatta e, hatta şöyle bir şey denilmişti, işte Kürtler köprüyü salladılar. Biz köprüler sallattık ama salladık ama asıl sekiz Kasım'da
Ama gerçekten sallandı köprü yani. Yani. Ben de o zaman çektim, bir tweet attım. Gerçekten köprü sallandı.
evet.
Köprü gerçi sallanan bir köprüymüş ama çok ağır bir yük bindi. Hatta o zaman şey söyleyeyim ya, yani hatırlatmak için bir polise sordum, bu tehlikeli değil mi? Dedi tehlikeli ama şu anda yapacağımız bir şey yok. Herkesin sabırla yürümesi gerekiyor. Gerçekten çok büyük bir kalabalıktı. Yani ben ilk kez Köln'de çok kısa bir zamanda bu kadar e, gençlerine çok katıldı.
Evet, evet, doğru. Köln'deki Severin Brücke diyorlar, doğru.
Yani evet. Çok sayıda genç vardı. Evet. Yani
Yani bu iki yürüyüşün kat ve kat daha büyüğünü önümüzdeki sekiz Kasım'da e, biz yine kendi önümüze bir planlama koyduk. E, elbette ki dokuz Ekim komplosunu e, kadın öncülüğünde yapılacak yürüyüşler bu on bir Ekim'de olacak. Ama asıl komplo ve önderliğin özgürlüğüyle ilgili sekiz Kasım büyük yürüyüş ve Köln'de Avrupa'nın birçok ülkesi katılacak.
böyle start vermiş herhalde.
Start vereceğiz.
Evet, evet, üçüncü.
Yani üçüncü yılın e, startını vereceğiz.
Evet.
Bu geçen iki yürüyüşün geçmesi gerekir. Çünkü ben Avrupa'da son işte beş yıla yakındır Avrupa'da bu çalışmayı yürütüyoruz. Ve Avrupa'da e, dört milyonun üzerinde Kürt'ten bahsediyoruz. Kürtler isteseler bir milyon Kürt bir araya gelebilecek. bir milyon Kürt bir araya gelmesi demek İmralı sisteminin ortadan kalkması demektir. Biz bu konuda özgürlükte ısrar etmemiz gerekir. Yani belki bu geceden itibaren bizi duyan Avrupa'daki kadınlar, halklar, gençler, tüm dostlar, buna dair de zaten bir çalışma, bir planlama var. Başlatmışız. Belki daha tam startını veremedik ama alttan alta bunun çalışmasına başlamışız.
Evet.
Bizi dinleyen herkes sekiz Kasım'da şimdiden hazırlığını yapmalı ve örgütlenmeli yani.
Hazırlık yapsın diyorsun. Şimdi Sinan tabii.